Helal. Kanka Spike düşünme ama. Helal. 80. Jet 80 kanka, beni vuruyor çocuk sanki.
Bir dahakine ileri at. Duyuyor adam.
Güle.
Yapma onu. Arka mı? Aynen bir tane.
Bir düşman kaldı.
Bir canı var kanka. Durun.
Bir düşman.
Orhan abiyle gir. Gir gir Orhan abiyle girin.
Gözlerini
Geldim.
Koş koş.
Geldim. Smoke dur. Çık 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 geri çık. Tamam geri çık. Geri çık geri çık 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 çık.
Yok bir şey. Gözlerini kapatalım.
Öldük beyler. Amına koyayım. Baba yarram oldu ok.
Spike yerleştirildi.
Amına koyayım.
Görecekler ki.
Beyler yardım edeceksiniz mi?
Şimdi eğlenme sırası bende. Ne görecekler?
Burada burada.